Haliliye Belediyesi millet evleri ve kadın destek merkezlerinden faydalanan kadınlara uzmanlar tarafından eğitim verilmeye devam ediyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda hayatın her alanında kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık tanıyan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü,
Yani biz siz
Alanıdır. Psikoloji çok kapsamlıdır. Gülmeniz, eğlenmeniz, bakış açınız, yemeniz, içmeniz
bu kapsamda Ahmet Yesevi Millet Evi'nde kurslara katılan kadınlara aile eğitimi ile ilgili seminer verildi.
hissediyor. Sosyal, kültürel, psikoloji üç alanda birleştirirseniz kendi hayat endeksinizi, hayat kalitenizi, hayat görüşünüzü de farklılaştırırsınız. Çünkü üçünün bir arada olması demek sosyallik, kültürel ve psikoloji bir arada geldi mi her şeyin
Alanında uzman eğitmenler tarafından verilen eğitimlerde kadınların aile içerisindeki rol model olmaları, ailelerin sosyal ve psikolojik sorunlarıyla mücadele ve önlemek konuları hakkında bilgilendirmeler yapıldı.
üstüne ben kendimi sen çok kötü görüyorum. Bunu yemek üzerine işle demiş. Tabii bundan kaynaklı bir sorun olmadığını eşten kendisi bilmiyor. Neyse hanımefendiyi çağırdım. Ne diyoruz? Aile içerisindeki rol dağılımı.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada programlar dahilinde millet evleri, kadın destek merkezleri ve gençlik merkezinde eğitimlerin devam edileceği kaydedildi.
Ama çözemiyoruz, içinden çıkamıyoruz ya da çok emek verip karşılığını alamadığımızı düşünüyoruz. Var. Çocuklarınıza yardımcı oluyor. Onlara program çıkartıyor. Nasıl bir öğrenme stili var onlara anlatıyor. Yani biz siz
Alanıdır. Psikoloji çok kapsamlıdır. Kalıtsal kazıntıları da.